Türkiye'de genel olarak kadına yönelik şiddette her yıl rakamlara baktığımızda çok ciddi bir artış olduğunu görüyorduk. 2009 yılının verilerinde %1400 artış olması ve bunun kamuoyuna yansımasıyla 2009'dan sonra iktidar şöyle bir karar aldı. Bundan sonra kadına yönelik şiddeti rakamsal olarak vermeyeceğiz gibi bir karar aldı. 2013'ten sonra elimizde hiçbir veri olmadı. Fakat biz şunu biliyorduk ki Türkiye genelinde bütün her yerde kadına yönelik şiddetin gün geçtikçe artması ve bütün kadın mücadelesi veren feminist kadınları, kadın danışmanlık merkezlerini, her bir kadını aslında bu sorun ilgilendiriyordu. Biz ise Kürdistan'da daha çok tabii ki yerel yönetimlerde kadına yönelik şiddetle mücadele yol ve yöntemleri üzerine çok tartışmalar yürüttük. Şiddetle mücadele yol ve yöntemlerinden ve politikalarımızı nasıl belirleyeceğiz konusunda ayrıca bir kafa yormaya başladık. Alternatif mücadele nasıl olabilir? Alternatif şiddetle mücadele yöntemleri nasıl olabilir? Ki dünyanın birçok ülkesinde, yani gelişmiş diyebilirim, tırnak içerisinde de diyebiliriz, gelişmiş ülkelerinde bile bu yol ve yöntemler sürekli tartışılır ve sürekli kendi özgünlüğü içerisinde bir yollar bulunur aslında. Daha çok işte irili, ufaklı kadın merkezleri ya da üç kadın bir araya gelir şiddetle mücadele birimleri oluşturur. Biz de aslında yani bu şiddetle mücadele yol yöntemlerini Türkiye'nin bugüne kadar yol almış olduğu, mücadele etmiş olduğu yol ve yöntemlere karşı çıktığımız, eksik bulduğumuz için biz kendi yol ve yöntemlerimizi geliştirmeye başladık. Yerel yönetimleri aldıktan sonra her yerel yönetimin işte 50 bini geçen nüfusu 50 bini geçen her yerel yönetimde sığınak açabilir miyiz? Sığınma evleri açabilir miyiz? Ve bu sığınma evlerine bakışımız aslında sığınma evi politikasını da özgür yaşam alanına dönüştürebilir miyiz? Yani burada evet kadınlar şiddetten kaçıp geliyorlar, sığınacakları bir yer arıyorlar, can güvenlikleri çok ciddi tehlikeye giren kadınlar var ama ayrıca bu şiddetle mücadele ayağının aslında bu dayanışma ayağıyla güçlendirip ve kadınlarla birlikte bunu bir sonraki evreye nasıl çevirebiliriz ve bunun adını özgür yaşam alanları koyabilir miyiz ve korsak da buna doğru aslında buna doğru evrilen bir anlayışı nasıl örgütleyebiliriz?
Ve şiddetle mücadelede çok fazla tartışmalar yürüttük. Her belediyenin kazanımından sonra her belediyede danışmanlık merkezleri açtık. Kadın merkezleri açtık. Kadın merkezlerini güçlendiren sosyologlar, psikologlar, meslek elemanları, aynı zamanda meslek elemanlarıyla birlikte bugüne kadar kadına yönelik şiddet alanında ve kadın mücadelesinin örgütlenmesi anlamında güçlü katkı sunan kadınlarla birlikte gerek konferanslar, gerek paneller, gerek çalıştaylar ve bunları yaparken aslında biz şiddetle mücadelede kendimizi yetiştirme, farklılaştırma, güçlendirme, aynı zamanda bu girdiğimiz yolda biz de güçlendik. Ve bu güçle birlikte çok fazla yollar aldığımızı düşünüyorum. İşte sığınaklar açtık. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin, Bağlar Belediyesi'nin, Mersin, Van ve buralarda daha önceki başkalarının deneyimlerinden yola çıkarak biz bu deneyimleri olumlu ve olumsuz deneyimlerden hareketle bu olumsuz deneyimleri nasıl olumlu hale getirebiliriz çalışmalar yürüttük. Evet, biz bütün bu kadına yönelik şiddetle mücadele ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı vermiş olduğumuz mücadelede çok sağlıklı ve iyi yol aldığımızı düşünüyorum. Fakat ertesinde kayyumlarla birlikte aslında bütün yerel yönetimlerin ele geçirilmesi, demokratik olmayan bir sürece girilmesi ve bu demokratik olmayan süreçte yerel siyasete müdahale edilmesinden tutalım, yerel yönetimlere müdahale edilmesine ve oralarda çalışma yürüten bütün meslek elemanlarına ve aslında bu alanda sorumluluk alan herkese yönelik bir çok ciddi bir sistematik baskı ortaya çıktı. Bu baskı direkt kimi hedef aldı? İlk önce kadın merkezlerini hedef aldı. İlk önce kadın mücadelesini hedef aldı. Çünkü kadın mücadelesinin somut girdileri vardı aslında. Ve daha sonra ne oldu? Kadın merkezleri kapatıldı. Kadın çalışanlar işten atıldı. Birçoğu gözaltına alındı, birçoğu tutuklandı. Ve baskı gün geçtikçe farklı şekilde ve biçimlerde devam etmeye başladı. Okuma yazma kursları açıldı. İşte toplumsal cinsiyet rollerinin kadına aslında layık gördüğü, kadın dediğin biçki dikiş yapar, kadın dediğin yemek yapar, kadın dediğin itaat eder. Bu zihniyet oralarda hakim olmaya başladı. Kayyumlarla birlikte. Dolayısıyla ne oldu sonra onu söyleyelim. Şiddetle mücadelede bir artış oldu.
Mevcut var olan artışa bir artış daha eklendi. Neden eklendi? Aslında bütün o demokratik kazanımların tamamı alındı ve bu kazanımların üzerine aslında bir şey inşa edilmedi. Tamamen bu kazanımlar yok edildi ve devletin aslında komple topyekün sosyal güvenlikten tutalım insan haklarına ve demokratik insan haklarına yönelik çalışmaların tamamı askıya alındı. Devletin güvenliği tehlikeye girmeye başladı. Devlet kendince kendi güvenliğinin tehlikede olduğunu ve bu güvenliği gelecek tehlikelere karşı bütün gücünü oraya yığdı aslında. Yani uluslararası ilişkide de böyledir, sosyolojide de böyledir. Devletler kendi sınır güvenliklerini ve kendi varlık güvenliklerini tehlikede gördüklerinde kadın hakları, insan hakları, çocuk hakları, temel haklar hepsi askıya alınır. Şu an için bütün bu haklar askıya alınmış durumda. Bizim yaratmış olduğumuz kazanımların tamamı ters yüz edilmiş durumda ve kadına yönelik şiddet de sonuç olarak artmış durumda. Yani kadınların gidebileceği alanlar yine bizim o kazandığımız alanlardı ama o alanlarda yaklaşımlar, politikalar ve kadınları yeniden yeniden eve göndermeden tutalım da şiddetin artışı ve buraların bunu karşılamayacağı aslında, yani şiddetin temelde kökünde bir ciddi bir artış var. Toplumsal cinsiyet rollerinde ciddi bir eşitsizlik var. Bunlara karşı verilmeyen bir mücadele var. Verilen mücadeleyi de yok eden bir anlayış var. Dolayısıyla kadın cinayetlerinde ve kadına yönelik şiddette çok ciddi bir artış var. Türkiye genelinde de bu artış var, Kürdistan'da da bu artış var. Şimdi Türkiye'de aslında hemen hemen yani birkaç yıldır çok kadın politikaları konusunda hükümetin tamamen kendi anlayışına uygun politikalar geliştirmesiyle beraber kadın sorunlarında ciddi bir artış olmaya başladı. Yani işte uluslararası sözleşmeleri tamamen yok saydı, iptal etti İstanbul Sözleşmesi'ni. İstanbul Sözleşmesi uygulandı mı? Uygulanmadı. Ama İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için ve yaşatılması için çok fazla kadın örgütleri mücadele.
Yani bütün bu anlattığımız anlayışın aslında alandaki tezahürüdür. Her gün sokak ortasında bir kadının öldürülmesi, çocukların istismara uğraması, yurtlarda çocukların, kurslarda, yurtlarda çocukların istismara uğraması ve bunun artık günlük hayatta normalleşmesi, bütün bu vakaların kaçının hukuk karşısında haklarını aldıkları çok tartışma konusu. Yani mahkum edildiği ve bu basında da hepimize yansıyor bildiğimiz konular. Toplu tecavüzlerden tutalım da toplu kadınları bu tuzağa düşürme, son Hakkari'de yaşanan olayda gördüğümüz gibi aslında toplumu çok ciddi bir yozlaşma var ve bütün eğer hukuk askıya alınırsa, eğer hukuk ve insan hakları bir sorun olmazsa, sorun etmezse devletler, hükümetler, çeteler açığa çıkar, organize suç örgütleri açığa çıkar.